Merhaba KHK TV izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Haluk Özdalga. Haluk Özdalga kim diyecek olursak zaten birçoğumuz yakından belki uzaktan tanıyoruz. 23 ve 24. dönem AK Parti milletvekili. Şu an İsveç'te yaşıyor. Zaman zaman Türkiye'ye geliyor. Uluslararası ilişkiler, dış politika ve Türk siyaseti üzerine çalışmaları var, yazıları var, kitapları var. Hoş geldiniz Haluk Özdalga.
Hoş bulduk. Bütün izleyicilerimize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Malum çok yakınımızda bir savaş var ve ne yazık ki iki ülkeyle de çok ciddi ticari ve ekonomik ilişkilerimiz, siyasi ilişkilerimiz var. Bu savaşı biz nasıl tanımlamalıyız? Savaş mı, işgal mi? İkinci sorum da bununla beraber bu savaşın Türkiye'ye etkileri nasıl olur?
Tamam. Hemen girelim bu konulara ama izin verirseniz önce ben kendimle ilgili küçük bir düzeltme. Sizin dediğiniz gibi ben 2 dönem milletvekilliği yaptım, 8 sene, ama bunun son 2-2,5 senesi bağımsız. Erken tarihlerde ben istifa ettim. AKP'den ayrıldım. Birincisi o ve şu anda ben İsveç'teyim ama aşağı yukarı zamanın %50'si ve %50'sinden daha fazlasını Türkiye'de geçiriyorum. Gidip geliyorum. Yine bu ay içinde geleceğim Türkiye'ye uzunca bir süre kalmak üzere. Öyle bir durumum var. Şimdi tabii bütün dünya bu Ukrayna'daki savaşı konuşuyor. Gerçekten ben hemen şunu samimiyetle söyleyeyim. O fotoğraflara, resimlere, televizyon görüntülerine bakınca masum, hiçbir suçu olmayan insanlar, kadınlar, küçük çocuklar evlerini, barklarını ve başka her şeylerini terk etmişler. Bilinmez bir geleceğe doğru yolculuğa çıkmışlar. Bir facia, bir trajedi. Çok üzücü bir şey. Şu anda savaşta ilk haftada günde her gün 1000 insan ölüyor. Ve birçok kimsenin üzerinde birleştiği konu, ben de öyle düşünüyorum. Daha işin başındayız ve bu savaş giderek tırmanacak ve en kötü, en kanlı, en çirkin günlerini daha görmedik, gelmedi. Buradan çıkan bir sonuç var. Bu savaşın çok hızlı bir şekilde şu içinde bulunduğumuz günlerde bitirilmesi gerekiyor. Ve bu insani trajediler yanında bir de bir başka yönü daha var. Böyle giderse bu iş 3. Dünya Savaşı'na kadar tırmanabilir. Onun için herkesin üzerine düşen, bütün tarafların üzerine düşen hızlı bir şekilde bu savaşın durdurulmazsa çok kötü olacak. Çünkü hem insani açıdan hem Türkiye dahil bütün dünya barışını çok ciddi ölçüde tehdit eden bir savaş olacak.
Şimdi Türkiye'yi nasıl etkiler? Bu tabii şunu da söyleyeyim hemen. Tabii bu Rusya'nın başlattığı bir saldırı. Rusya'nın başlattığı bir savaş, işgal ve hiçbir savaşın mazereti ve bahanesi olamaz. Ama fazla ayrıntısına burada girmeyelim. Şunu da söyleyeyim ben. Burada Amerika'nın da ciddi bir tahriki var. Ve Amerika bu savaşı önleyebilirdi. Artık yapılması gereken hızlı bir şekilde bu savaşın durdurulması. Türkiye'yi nasıl etkiler? Şimdi her şeyden önce Türkiye'yi bu olumlu bir şekilde etkilemeyecek. Olumsuz etkileyecek. Ne kadar olumsuz etkileyeceği de bu savaşın önümüzdeki günlerde ve haftalarda ne kadar çok tırmanacağına bağlı. Ne kadar çok tırmanırsa Türkiye'yi o kadar çok kötü etkileyecek. Rusya ile Amerika arasında veya Rusya ile Batı arasındaki bu gerginliğin tırmanması kesinlikle Türkiye üzerinde olumsuz etkiler doğuracak ve Türkiye'ye bazı faturalar çıkaracak.
Gelelim iç politikaya.
Evet.
İç politika da hareketli.
Çok.
6 siyasi parti bir araya geldi ve bir mütabakat metni imzaladı. 48 sayfadan oluşuyor bu metin. Bu metine yönelik bazı eleştiriler var.
Evet.
Öncelikle siz bu metni yeterli buluyor musunuz?
Tabii bazı eleştiriler var. Ben o eleştirileri anlayışla kabul ediyorum. Kürt yok, Alevi yok, KHK yok. Evet ama bu metin güçlendirilmiş parlamenter sistemi geçişi öneren anayasa değişikliği için bir ilkeler manzumesi, bir ilkeler bütünü. Yeni bir anayasa öneriyor Türkiye'de, Türkiye için. Bu metin çok güçlü bir metin ve benim samimiyetle söylüyorum, benim beklentilerimin üzerinde güçlü bir metin. Sağlam bir demokratik hukuk devletini tanımlıyor. Gelelim sizin diğer sorunuza. O da tabii işin çok önemli bir yönü, Türk siyasetini etkileyecek mi? Değil mi?
Evet.
Evet. Ben de zaten oraya girecektim. Şimdi metin güzel. Türk siyasetini etkileyecek mi? Ben temenni ediyorum ki bu metinde hakim olan anlayışla yeni bir anayasa olsun. Türk siyasetini nasıl etkiler? Onu seçimlerde göreceğiz. Şimdi bu metnin anayasaya dönüşmesi için iki şey gerekiyor seçimlerde. Hem Cumhurbaşkanlığının kazanılması hem de anayasayı değiştirecek çoğunluğun kazanılması.
Evet.
Dolayısıyla Türk siyasetini nasıl etkileyeceğini tabii göreceğiz. Bu seçim sonuçlarına bağlı. İnşallah seçimi kazanırlar yeterli çoğunlukla ve bunu bir anayasaya çevirirler.
Profesör Doktor İzzet Özgenç, ceza hukukçusu.
Saraya yakın, Erdoğan'ın çok yakınında bir isim. Bu bir af taslağı hazırladı. Öncelikle şunu sorayım. Siz AK Parti'de iki dönem milletvekili yaptınız. Erdoğan'ı ve yönetim tarzını biliyorsunuz. Böyle bir taslak kendiliğinden hazırlanmış olabilir mi? Ya da bir talimatla mı hazırlanmıştır? Önce bu olsun sorumuz.
Şimdi ben tabii şunu biliyorum. Profesör İzzet Özgenç'le Sayın Özgenç'le Sayın Erdoğan'ın arası iyi idi ve çok güvendiği bir hukukçuydu. Ama son dönemde, son yıllarda bu olumlu ilişki devam ediyor mu? O konuda ayrıntılı bilgiye sahip değilim. Onu bilmiyorum. İkisi de mümkün. Bir talimatla da hazırlamış olabilir. Kendi başına karar bilemiyoruz. Sayın Özgenç kendisi karar alarak da hazırlamış olabilir. Ama burada bence daha önemli olan bu taslağın kendisi ne içerdiği. Ben taslağı inceledim. O taslağı ben olumlu buluyorum. Fevkalade olumlu buluyorum. Özgenç Hoca Türk Ceza Kanunu'nda sayılan bir takım suçları işaret ediyor. Diyor ki bunlar terör örgütüne yardım etmek, terör örgütünün propagandasını yapmak, suçu ve suçluyu övme, Cumhurbaşkanına hakaret, halkı kin ve düşmanlığa tahrik, devletin egemenlik alametlerini aşağılama, kanuna aykırı toplantı ve gösteri yürüyüşüne katılma fiillerini işleyenler, eğer o fiiller başka bir cezayı gerektirmiyorsa, bu da önemli, o fiiller başka bir cezayı gerektirmiyorsa şu şekilde ortadan kaldırılır diyor. Nasıl ortadan kaldırılır? Eğer bu maddelerden hükümlüyse kişi başvuruda bulunacak, yeniden yargılanma talebinde bulunacak, derhal yeni yargılanma yapılacak ve o maddeden ceza verilmesine yer olmadığı kararına ulaşacak mahkeme. Eğer soruşturma devam ediyorsa soruşturmalar kapatılacak, düşürülecek, kovuşturmaya yer olmadığı kararı verilecek. Eğer bir kovuşturma, yani devam eden bir dava varsa, açılmış bir dava varsa da davanın kaldırılmasına karar verilecek. Bence isabetli bir taslak, çok isabetli bir taslak. Keşke bu taslak, hocanın hazırladığı bu taslak şimdi olduğu gibi kabul edilse. Şimdi bazı duyumlar alıyoruz. Adalet Bakanlığı'nda çalışmalar yapılıyor diye. Nasıl bir şey çıkacak bilmiyoruz. Ama hocanın bu taslağı kabul edilirse bence gerçek anlamda toplumsal uzlaşmaya giden yolda bir katkı yapar. Yeterli değildir. Yeterli değildir. Neler yapılması gerekiyor başka onu da söyleyebiliriz. Özellikle KHK mağdurları açısından.
KHK mağdurları açısından. Ama bu çok önemli. Çünkü biliyorsunuz bu Türkiye'de son yıllarda maalesef yargı çok şiddetli bir şekilde siyasetin etkisi altına girdi. Siyasallaştı. Ben bunu siyasallaştı derken kibar bir şekilde ifade etmiş oluyorum. Gerçek hayatta bu siyasallaşmanın nasıl olduğunu aşağı yukarı herkes biliyor. Nasıl telefonlar gittiğini, nasıl talepler gittiğini yargı düzenine, o taleplere uymayanların başına neler geldiğini hepimiz biliyoruz. Korkunç derecede siyasallaşmış bir yargı var. İnşallah o da bu biraz önce konuştuğumuz taslak geçerse, yani anayasa olursa inşallah o da düzelecek. Ben umutluyum. Yargı siyasallaştığı için bu biraz önce saydığım fiilleri işlediği isnadıyla haksız bir şekilde, nasıl haksız bir şekilde? Şöyle, demokratik hukuk devletinin işlediği bir ortamda asla hüküm almayacak, asla soruşturmaya ve kovuşturmaya uğramayacak kişiler mağdur oldular. Bu mağduriyeti ortadan kaldırıyor. Ben destekliyorum o tasarıyı.
Ben de KHK'lıyım ve birçok da çevremde KHK'lı var. Şimdi hepimiz şunu söylüyoruz ya, biz ne yaptık ki devlet bizi affedecek? Yani suç işlemedik.
Tabii.
Yani hiçbir şey yapmadık. Yani bize isnat edilen suçlardan dolayı görevlerimizden olduk ama bunların hepsi yasal ve rutin faaliyetler.
Tabii.
Biz niye af talep edelim diyen KHK'lılar var. Yani devlet bu suçların hepsini bir yasayla kaldırsın ya da suç olmaktan ya da yargı konusu olmaktan çıkarsın. Adalet yerini bulsun. Yani bunu af deyip de bizi rencide etmeye gerek yok diyenler var.
Doğru. Şöyle, şimdi birçok insan, siz daha iyi biliyorsunuz, benden çok daha iyi biliyorsunuz, işin tamamen içindesiniz. Birçok insan son derece şiddetli bir haksızlığa, mağduriyete uğradı. Maddi açıdan çok zor şartlarda yaşıyor. Ayrıca bir toplumsal tecrite, dışlanmaya uğradı. Yeni iş arıyor, bulamıyor ve bu koşullar altında ben buradan kurtulayım, nasıl kurtulursam kurtulayım diyor ki haklılar. Hak vermemek mümkün değil onlara. Ama bence benim bakış açıma göre tabii ortada kesinlikle bir af sözü edilmemeli. Çünkü ortada bir suç yok ki. Ortada bir suç yok ki. Ortada af suç işlenmişse söz konusu olabilir. Kesinlikle bir af söz konusu olmamalı. KHK'liler açısından benim önerim şu. O tam olarak bu İzzet Özgenç hocanın taslağına girmiyor tam olarak. KHK'liler açısından yapılması gereken şu: hızlı bir şekilde bütün KHK'lar tüm sonuçlarıyla birlikte iptal edilmeli. Birincisi bu. İkinci adımda KHK mağdurlarının tüm hakları bu iptalden sonra, kararnamelerin iptalinden sonra hakları iade edilmeli ve bu iade için hükümete bağlı özel bir komisyon kurulmalı. Bu komisyonun amacı iade işlemini hızlandırmak olmalı. Yani ipe un serilmesini engellemek olmalı. Bürokrasiye bırakırsanız,
Erdoğan'ın kurduğu düzende bu mümkün mü?
ben olması gerekeni söylüyorum. Ben olsam böyle yaparım. Bence bunu yapılmalı. Yani KHK'ları kaldırırsanız, iptal ederseniz, siz de biliyorsunuz. Çıkarttığınız bütün sonuçlarıyla iptal ettim dediniz. Bu yeterli değil. Ne gerekiyor? Bir de birisinin bu işinin sahibi olması gerekiyor. Siyasi düzeyde. Öyle mi? Doğru mu söylüyoruz?
Evet.
Birisi sahibi olacak, bunun hızla yerine getirilmesini sağlayacak. Bu da bir komisyon, bir kurul olabilir. 3, devletin bütün KHK'lılardan özür dilemesi gerekiyor. Bu korkunç bir mağduriyet var ortada, haksızlık var. Dördüncü olarak da ben bunu defalarca söyledim, siz bilirsiniz, daha önce söyledim. KHK'lıların uğradıkları tüm zararların, maddi ve manevi tüm zararların tazmin edilmesi gerekiyor. Bu olacak, ben eminim. Çünkü haklılar. Bu hakları alacaklar. Tamamen hukuksuz bir şekilde, haksız bir şekilde ağır mağduriyete uğradılar. Bu hakların tazmin edilmesi gerekiyor, ödenmesi gerekiyor kendilerine. Bu ne olacak? Ben inanıyorum bu yapılacak.
Peki şimdi biz affı konuşuyoruz, affı tartışıyoruz ama bir yandan da Yargıtay kararları hızlandı. Terör örgütü gerekçesiyle 1,5 milyon insan hakkında bir soruşturma açılmıştı.
Tabii.
Bunların bir kısmı ceza aldı ve Yargıtay da bu cezaları hızla onamaya başladı. Tabii bu onamalar başlanınca kadınlar, çocuklu kadınlar, yaşlılar, hastalar da cezaevlerine girdiğini duyuyoruz.
Evet.
Ve bu süreçte kaldırılmaz hale geldiği için son mesela 3 günde 2 kişi intihar etti. 2 KHK'lı intihar etti. Bir KHK'lı kanserden hayatını kaybetti.
Evet.
Süreç ağırlaşıyor. Bu hukuk ihlallerine nasıl bakıyorsunuz? Bir yandan af konuşulurken bir yandan da süreç hızlanıyor ama.
Evet. Af nasıl konuşuluyor? Affı biz konuşuyoruz. İktidar açık açık konuşmuyor. Gizli gizli bir takım çalışmalar yaptığıyla ilgili duyumlar alıyoruz. O çalışmaların da ne olduğunu bilmiyoruz. Belki bir şeyler çıkacak ortaya ama ben gerçekçi bir şekilde size kendi tahminimi söyleyeyim. Bu iktidarın çıkaracağı taslak Sayın İzzet Özgenç Hoca'nın taslağının ben oldukça gerisinde olur diye öngörüyorum. Çok temenni ederim ki yanılayım. Şimdi bu Danıştay hızlı bir şekilde Yargıtay onamaya başladı dediğiniz Yargıtay. Doğru. Mağduriyet giderek artıyor. Onun çözümü zaten burada var işte. O Özgenç Hoca'nın koyduğu toplumsal uzlaşma kanun taslağında çok profesyonelce, hukuki anlamda çok güzel bir şekilde hazırlanmış. Hüküm yemiş olanların bu hükmü mahkeme tarafından kaldırılıyor. Devam etmekte olan soruşturmalar ve kovuşturmalar, yani mahkemeler ise sonlandırılıyor, bitiriliyor. Soruşturmalar kapatılıyor, mahkemelerde kovuşturmaya, yani mahkeme sürecinin devam etmesine yer olmadığı kararı veriliyor. Yapılması gereken şey bu. Şimdi bakalım ne çıkacak? Adalet Bakanlığı'nda bir çalışma yapıldığı duyumları var. Siz de duyuyorsunuz. Ama ben o çalışmayla ilgili neler tartışılıyor, hangi seçenekler görüşülüyor o bilgiye sahip değilim. Göreceğiz. Ama acil bir konu, bunun yapılması gerekiyor. Doğrusu burada. Yani Özgenç Hoca'nın taslağı, yapılması gereken bu ve kapsamlı bir çalışma bu. Yani çok sayıda Türk Ceza Kanunu'nun çok sayıda hükmünü kapsıyor. Bu bir af değil. Hocanın verdiği isim gayet güzel. Toplumsal uzlaşma taslağı diyor. Bu bir toplumsal uzlaşma taslağı olarak nitelendirilebilir veya başka şekilde bir başka isim de bulunabilir. Ama af değil. Af olmamalı.
Şimdi Haluk Bey, 2023 bir sene var.
Evet.
Cumhuriyet'in 100. yılı ve bizim için, bu ülkede yaşayan herkes için çok değerli. Çünkü Cumhuriyet Türk milletinin tarih boyunca oluşturduğu en güzel yönetim biçimi. Fakat genel ilke ve prensiplerinden koptuğunu hep beraber bu süreci yaşıyoruz, görüyoruz, müşahede ediyoruz. Peki Cumhuriyet'in 100. yılında devlet, cumhura bir armağan da bulunabilir mi? Bir güzellik yapabilir mi sizce? Yapmalı mı?
Bence yapmalı. Göreceğiz. Bence yapmalı. Bunun en başında da işte bu geliyor. Toplumsal uzlaşmanın sağlanması gerekiyor birinci adımda. İkinci adımda da bizim artık 100. yılı dolduran Cumhuriyetimizde demokratik hukuk devletini işler hale getirmemiz gerekiyor. Şu anda demokratik hukuk devleti işlemiyor. İşlemiyor. Bunu hepimiz görüyoruz.
Yurt dışında başka bir örnek vereyim. Birçok kurum var. Dünyanın bütün ülkelerindeki yargı bağımsızlığını, özgürlükleri, temel hakları ölçen. Şimdi Türkiye demokratik hukuk devleti açısından, yargı bağımsızlığı açısından, özgürlükler açısından, demokratik standartlar açısından dünyanın en gerideki, o sıralama açısından söylüyorum, en gerideki ülkelerinden biri. Ben hep şunu söyledim. Demokrasi açısından, özgürlükler açısından, yargı bağımsızlığı açısından bütün dünyadaki 200'e yakın ülke var, 180-190 ülke var. Bu ülkelere verilen objektif puanlamalar var. Bütün dünya ülkelerini 5 sınıfa ayırın. En iyisi birinci sınıf, 2, 3, 4, 5 diye. Türkiye'de bugün demokrasi, hukuk devleti 5. sınıf. Yani dünyanın en kalitesiz, en kötü demokrasisi, hukuk devleti, özgürlüklerinin toplandığı 5. sınıf ülkeler arasında Türkiye bugün. Türkiye'nin durumu vahim. Ve bunu çözmeden, bakın şunu da söyleyeyim ben, Türkiye işleyen bir hukuk düzeni kurmadan, iktisaden, ekonomik olarak kalkınması, işsizlerimizin karnını doyurması, Türkiye'nin gelişmesi mümkün değil. Bu mümkün değil. Türkiye'de güvenilir bir hukuk, güvenilir bir yargı, temel haklar, özgürlükler olmadan karnımızın doyması mümkün değil. Bu çok açık. Bunun ayrıntısına girmeyelim burada İsterseniz.
Evet. Ben sorularımı sordum. Fazlasıyla cevapladınız ama eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun. Yoksa yayınımızı kapatalım.
Çok teşekkür ederim. İşte bu son birincisi, bu son konuştuğumuz konu. İnşallah Türkiye'de gelecek yıl kutlayacağımız 100. yılda hepimize, bütün ülkeye, bütün 85 milyon vatandaşımıza verilecek en büyük armağan demokratik hukuk devletini işletmek olmalıdır. Türkiye'nin 100 yıl değil, 100 yılı aşan, geriye doğru baktığımız zaman 100 yılı aşan bir demokrasi tecrübesi var. Bu çok değerli. Ve ben artık iyimserim. Yani bu son metin güçlendirilmiş meclis sistemi ile ilgili 6 partinin açıkladığı metin benim iyimserliğimi biraz daha arttırdı. Türkiye bunu başaracak. Buna ben güveniyorum. Demokratik hukuk devletinin altını oymak isteyenler ve onu yok etmek isteyenler de kaybedecek. Çünkü Türkiye'de bu işin çok güçlü temelleri var. 100 yılı aşkın temelleri var. Bunu başaracağız inşallah.
Evet. Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Bence çok teşekkür ediyorum bütün izleyicilerimize.